Bin, don, bin, don, bin, don. Tebilon. Yüksek FPS, hızlı render, gıcır gıcır pırıl pırıl. Yeni sistemim Tebilon.
Herkese Tebilon'dan merhabalar. Bugün çok merak edilen AMD'nin çok yeni ekran kartı RX 9060 XT 16 GB ekran kartıyla bir sistem toplayacağız. Bu ekran kartını bizler de ilk defa sizlerle beraber göreceğiz. Sistemimizin donanımlarından bahsettikten sonra oyun performansını da inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle ASRock RX 9060 XT Steel Legend ekran kartından bahsedelim. Bu model 128 bit 16 GB GDDR6 belleğe sahip. 3 fanlı bu model oldukça şık bir görüntüye sahip. Arka metal plakası da oldukça güzel görünüyor. Sessiz soğutma teknolojisi sayesinde düşük sıcaklıkta fanlar tamamen durarak sessizlik sağlıyor. 2 adet DisplayPort 2.1a, 1 adet HDMI 2.1b portları bulunmakta. AMD'nin yeni RDNA 4 mimarisiyle üretilen bu kart daha verimli güç tüketimi, iyileştirilmiş ışın izleme performansı ve en önemlisi yepyeni FSR 4 teknolojisi içeriyor. FSR 4 teknolojisi yapay zeka destekli, kare üretimi ve gelişmiş görüntü iyileştirme ile önceki nesle göre %30'a kadar daha fazla FPS sunuyor. İşlemci tarafında AMD Ryzen 5 7500F kullandık. 6 çekirdek ve 12 iş parçacıklı işlemcimiz tercih edilen fiyat performans modelleri arasında yerini almakta. Temel frekansı 3.7 GHz ve boost frekansı da 5 GHz. Dilerseniz daha üst modellerle özelleştirebilirsiniz. Anakart tarafında A620 MB tercih ettik. 2 adet RAM slotuyla 128 GB RAM kapasitesi ve 6800 MHz frekans destekliyor. DDR5 destekler, 1 adet M.2 yuvası, 6 adet USB 3.2 Gen 1, 6 adet USB 2.0 ve 1 adet HDMI portu bulunmakta. Fiyat performans olarak çok tercih edilen modellerden biridir. RAM olarak Kingston'ın 16 GB DDR5 5600 MHz RAM'ini kullandık. 16 GB'lık tek modül ileride yükseltmek isteyenler için esnek bir yapı sunuyor. DDR5 sayesinde daha yüksek band genişliği ve daha düşük gecikme süresi sağlıyor. 2 RAM slotumuz olduğu için dileyenler ek 16 GB ile kapasiteyi arttırabilirler. Depolama tarafında SanDisk SSD Plus 500 GB tercih ettik. 2400 Mbit saniye okuma ve 1500 Mbit saniye yazma hızıyla fiyat performans bir üründür. 500 GB kapasite birden fazla oyun yükleyen oyuncular için düşük gelmeye başladı. Burada oyunların kapasitesine göre başlangıçta 1 TB almak daha sağlıklı olabilir. Daha yüksek performans isteyenler için özelleştirmede seçeneklerimiz mevcuttur. Sistemimizde kasa olarak Deepcool CC560 kullanıyoruz. 4 adet Rainbow fanlı kasa iyi bir hava akışı sunuyor. Ayrıca içerisinde 550 Watt 80 Plus güç kaynağı da bulunmakta. Şimdi sıra sistemi toplayıp oyun testi yapmakta. Hadi oyun testlerine geçelim.
Bugün sizlerle ASRock RX 9060 XT Steel Legend ekran kartlı bir sistem inceledik. Bu ekran kartında stoklarımız sınırlı olduğu için Challenger modelinde linki ekliyoruz. Siz bu sistem ve ekran kartı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Daha fazla video için kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.